Günaydın. Ayşegül uyanmış. Günaydın Ayşegül. Acıktın mı? Hadi gel bakalım. Sana bir şeyler hazırlayalım. Mutfağa geçelim, olur mu? Aferin sana. İşte böyle otur, olur mu? Bak, senin için bir sürü alışveriş yaptım. Bak, bu bir üzüm. Üzüm ister misin? Bak, armutumuz da var. Peki ya muz? Muz da ister misin? Bak, çileğimiz de var. Ben çileğe bayılırım. Peki sen sever misin? Wow, karpuzumuz da var. Heyo, portakal da var, gördün mü? İşte bu da bir havuç. Önce hangisini yemek istersin? Hadi başlayalım bakalım. Muz ve çilek mi yemek istiyorsun? Tamam o zaman işte sana muz ve çilek. Hadi bakalım. Önce muzdan başlayalım. Bu kadar yeterli. Şimdi de biraz çilekten. Peki ya başka? Karpuz da ister misin? Karpuz da çok güzel. Bunu biraz bölelim. Keselim. İşte karpuzumuz da burada. Al bakalım. Doydun mu? Doyduğuna göre şimdi sana bir sürprizim var. Sana bugün çok güzel bir oyuncak aldım. Bakmak ister misin? Hadi beraber inceleyelim. Önce bunları kenara çekelim. Meyvelerimizi yerine koyalım. Sen çok akıllı bir bebeksin. O yüzden sana ödül var. İşte bu kadar. Bak, sana ne aldım. Gördün mü? Hadi hep beraber bakalım.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu neye benziyor? Bu bir kelebeğe benziyor. Aa, ne oldu? Buradan sanki bir fare çıktı. Fare mi o? Peki bu? Bu ne? Bu da bir arıya benziyor. Aa, buradan da bir civciv mi o? Civciv çıktı. Peki bu? Bu da bir yaprağa benziyor. Aa, bu ne? Bu bir kedi mi? Peki bu? Bu da bir mantara benziyor. Bu nasıl? Ah, ses de çıkartıyor. Evet, bu bir fare. Peki bu ne? Bu bir civciv. Peki bu? Bu da mı fare yoksa? Ben çözemedim. Sizin bir bilginiz var mı? Tekrar kapatalım. Peki bu hangi renk? Sarı. Bu turuncu. Bu yeşil. Bu kırmızı. Hadi tekrar baştan başlayalım. Çok eğlenceli. İşte mavi bir fare. Aa, turuncu bir kedi mi bu ya? Aa, sarı bir civciv. Peki kelebekten ne çıkmıştı? Gri bir. Hmm, bilemedim. Bakalım sizler bilebilecek misiniz? Oyuncağımızı beğendiniz mi? Hoşça kalın.